Gördüğünüz gibi 2014 model.
Var. Dizel, benzinli,
Dizel, dizel
otomatik.
otomatik vites.
13 Şubat 2018 tarihinde ikinci el motorlu karataşı ticaretini düzenleyen bir yönetmelik yayınlandı. 15 Ağustos 2020 tarihinde de yeni versiyonuyla tekrar güncellendi bu yönetmelik. Yönetmeliğimiz ne getiriyor mesleğimize? Bir kere kayıt dışıyla mücadele için hazırlanmış bir yönetmelik. Öncelikle bu ticareti yapan arkadaşlarımızın hepsinin bir mesleki yeterlilik belgesi sahibi olması sağlanıyor. Mesleki yeterlilik sahibi olduktan sonra da İl Ticaret Müdürlüklerinden yetki belgesi alarak ticaretlerine devam edecekler. Ancak bu aşamada artık mekansal olarak bir takım zorluklar var. Artık bu ticaret hangi alanlarda yapılabilir, hangi şartlarda, hangi metrekare ile yapılabilir, onlar düzenlenmiş durumda. Yönetmelikle birlikte 6 ay, 8 yaşına kadar 3 ay ve 5000 kilometre olmak üzere araçlarımıza garanti verme zorunluluğumuz geliyor meslektaşlarımıza. Ve aynı zamanda da ekspertiz şirketlerinin yükümlülükleri arttırılmış durumda. Yönetmelik ne sağlayacak? Artık bu işin merdiven altı olmaktan çıkıp eski galericilik tabirinin ortadan kalkıp tamamen esnafımızın bir tüccar zihniyetiyle bu mesleği yapmasını sağlayacak. Bu açıdan memnunuz yönetmeliğin bu şekilde çıkmasından. Büyük bir mutabakat söz konusu. Tüm Türkiye'de uzun bir dönem sonunda, yani 2009'da başlayan bir çalışmanın sonucunda aslında bu yönetmelik çıktı. Meslektaşlarımız arasında tabii ki sorun çıkaranlar var ama büyük bir çoğunluğu %90'lar mertebesinde de bu yönetmeliğin bu şekilde çıkmasını destekliyor. Kayıt altına girmesi önceliğimiz. Çünkü ikinci el otomotiv sektöründe ciddi bir kayıt dışılık söz konusu. Rakamlarla bahsedecek olursak eğer, 2019 yılında ikinci el motorlu karataşı ticareti 7,5 milyon adetle gerçekleşti. 2020'nin 8,5 milyon adeti bulacağını düşünüyoruz biz. Ancak kayıtlı işletmelerin ancak 2 milyon adetli rakamlara ulaştığını görüyoruz. Dolayısıyla 6 milyonluk bir kayıt dışılık söz konusu. Devletimiz, hükümetimiz de bu kayıt dışılığın farkında ve buradaki vergi kayıplarının da farkında. Dolayısıyla bu yönetmelik artık bu işi yapanların hakkını vereceği bir yönetmelik olarak çıktı karşımıza.
Sen anlarsınız.
Açmamız mümkün mü?
Turgay Bey açar. Turgay Bey, kapısını açar mısınız?
Vallahi bu sınavımıza girdik işte. Evet, güzel geçti sınavımız. Tabii bu bizler için çok iyi oldu bu mesleki yeterlilik sınavları, belge işi. Bundan sonraki süreçte 1 Eylül itibariyle belgesi olmayan arkadaşlar, yani bizim haricimizde biz burada vergi mükellefiyiz, dükkanlarımız var, belli bir aylık masraflarımız var. Tabii şimdi diğer piyasada bu iş yapan arkadaşlar illegal yapıyorlardı. Bunların önüne geçilmiş oldu. Bu kayıt dışını önlemiş oluyor bu şekilde. Bizim için yani bu işi yapan yapmayan belli olmuş gibi bir şey olacak bu.
Sunroofu bunun açılıyor mu komple?
Açılıyor efendim.
Komple açılıyor.
Sunroof komple açılıyor evet.
Klima nasıl, hangi düzen?
Klima dijital, istediğiniz gibi ön ve arkayı ayırabiliyorsunuz.
Arkada ayrıca ne var?
Ayrıca var tabii, evet.